5000 yıllık bir felsefeden bahsediyoruz aslında. Tütsü yakmak mesela. Defne yaprağı para getiriyor. Temelinde inanmak, inanç yatıyor. <laughs> O zaman çok sevindim. Merhaba güzel insanlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugünün konusu bu deli saçması ritüeller işe yarıyor mu?
Yarıyor mu gerçekten Gülis Hanım?
Ritüeller aslında birçok kişi ritüellerle şu anda dalga geçiyor. Hatta bayağı beni de <laughs> böyle linçliyorlar. Instagram'da olsun, Twitter'da olsun. Ritüelleri yaptırma sebebimiz şu. Beyin aslında 5 temsil sistemiyle kaydediyor. Mesela örnek veriyorum. Bu kahveyi dokunuyorum, kokluyorum, dokunsal, kokladığım zaman kokusal, tattığım zaman da tatsal olarak beynime aslında kaydetmiş oluyorum. Şimdi 5 temsil sistemimle kaydettiğim için temsil sistemlerimle dokunarak, somut olarak, soyut olan şeyler anlatıyoruz. Somut olarak da dokunduğumuz zaman beyinde daha fazla bir etki sağlıyor ve beynin daha çok inanmasını sağlıyor. Örnek veriyorum. Para bana geliyor. Defne yaprağı para getiriyor. Defne yaprağının üzerine 520 yazıyorum ve para bana gelecek diye birincisi beynimi inandırmış oldum ben. Bunun için eyleme geçmiş oluyorum. Yani eyleme geçiyorum. Ne yapıyorum? Ya ben para kazanmak için ne yapabilirim? Aa, şöyle bir fikrim vardı. Bunu hayata geçireyim. Aslında farkında olmadan kişi para bana geliyor derken sonrasında eyleme geçiyor. Artı olarak defne yaprağına dokunuyorum. Koklayabiliyorum. Hatta defne yaprağını tadabilirim. Yani bu da yine benim temsil sistemlerimle kaydedip beynime somut olarak para bana geliyor olgusunu somut olarak dokunarak paranın bana gerçekten de geldiği algısını oluşturuyor beynimde. Yani ritüelleri aslında çok mantıklı ve bu yüzden yapıyoruz. Örnek veriyorum, tütsülemek, tütsü yakmak mesela. Kimisi şey diyor, adaçayı iyidir yakmak, adaçayı yakmak iyi değildir diyor mesela. 5000 yıllık bir felsefeden bahsediyoruz aslında. Çok eskilerde de ritüeller yapılırmış. Mesela dua etmek de bir ritüeldir. Ritüel denildiğinde insanların aklına hep şey geliyor Cemil Bey. Böyle işte ayinler, şeyler. Hayır, öyle bir şey değil ritüel yapmak. Mesela sabah uyanmak, elini yüzünü yıkamak, her gün spora gitmek. Bunlar bir rutindir. Aslında bunlar günlük olarak gerçekleştirdiğimiz ritüellerdir. Tütsü yakmak bir ritüeldir. Her gün sabah uyanınca çay içmek ve kahvaltı yapmak da mesela Türklerin bir ritüelidir. Ya da evlendiğinde gelini alnından öpmek bir ritüeldir mesela.
Ki ben kahve içmeden uyanamıyorum. Aslında uyandım zaten. Uyanıksın yani.
Uyandın. Evet, <laughs> aynen. Bu da mesela bir ritüel aslında. Onu bir rutini haline getirmiş ve beynini ona şartlamış. Ben kahve içmeden uyanamıyorum. Kahve işte ayıltıyor insanı gibi bir şey duymuş veya okumuş. O kahveyi içtikten sonra da ne yapıyor? Doğal olarak bilinç, aa bunu içince ben ayılacağım ve ayılıyor. Aslında bunların hepsinin temelinde inanmak, inanç yatıyor. Yani beyin bir şeye inandığı zaman o şeyi gerçekleştiriyor.
Çünkü onun üzerine adımlar atmaya başlıyor güzel insanlar. Yani ritüeller aslında çok mantıklı ve günlük hayatta yaptığımız her şey bir ritüeldir. Instagram'da ritüel yaptırdığımda o Reels'ın altına girip bir sürü şey yazıyorlar. O bile bir ritüeldir aslında çünkü Instagram'a giriyor. Bir şeyler okuyor, beğeniyor, yazıyor, görüşlerini belirtiyor. Bu bile aslında bir ritüeldir baktığımız zaman. Bir de kısaca olumlamalardan da ben bahsetmek istiyorum. Daha detaylı bir YouTube konusu gelecek olumlamalara dair ama şey diyorlar. Ya işte ben mutluyum deyince ben mutlu mu oluyorum diyorlar. Ya da işte kendimi seviyorum deyince kendimi sevmiş mi oluyorum? Evet, tam da öyle oluyor. Aslında günlük hayatta kelimelerimiz bir olumlamadır. Örnek veriyorum, ben bir YouTube videosu çekmeye karar verdiğim zaman bir olumlama yapmış oluyorum. Ben bir YouTube videosu çekeceğim. Bu bir olumlamadır. Gerçekten başarı hikayesi olan insanları dinlediğiniz zaman hepsi de aslında pozitif düşündükleri ve olumlama yaptıkları için bu noktaya geliyorlar. Zaten çünkü inanmayan bir insan hiç girişmezdi. Karamsar olduğumu düşünün. Ya ben YouTube videosu çekemem deseydim hiçbir zaman girişmezdim. İşte aslında bu da bir olumlama. Yani bir işe başlarken ki adım attığımız her bir kelime aslında olumlamalarımız. Ben bu işe gireceğim. Ben bu sabah pazara alışverişe gideceğim ya da AVM'ye alışverişe gideceğim. Bu da bir olumlama aslında güzel insanlar. Bu yüzden ben mutluyum, ben mutluyum, ben mutluyum dedikçe beyinde gerçekten de bir nöro dalgası oluşuyor ve mutluluk salgılanmaya başlıyor. Yani aslında bilimsel olarak da pozitif düşüncenin bazı noktalarda çok güzel açıklamaları var. Bunlara da bir sonraki YouTube konumda değineceğim. Mutlaka takip alın ve abone olun YouTube kanalıma da. Ve güzel insanlar, yani ritüeller aslında çok mantıklı, yapılması gereken şeyler. Evet biliyorum bazı noktalarda saçma da görünse biz ritüelleri 5 temsil sistemimize somut olarak kabul ettirebilmek için yapıyoruz. Yani para bana geliyor derken defne yaprağını dokunduğum zaman soyutu somuta çevirmiş oluyorum. Aslında baktığımız zaman çok mantıklı.
Vallahi yani benim hiçbir sorunum da yok.
<laughs> O zaman çok sevindim. Sizler de eğer sorularınız olursa alt kısma yazabilirsiniz. Ya da farklı bir YouTube konusu isterseniz yorumlar kısmında bize belirtebilirsiniz. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.